O Ejder o. Dünden beri başım çatlıyor. Bu kız beni öldürecek. Sen git bula bula o salak Erdinç'i bul. Of.
Salak diyorsun ama herif dünyalar güzeli kızını ayarlamış İrfan abi.
Ejder.
Şunun gırtlağını sıkayım mı İrfan abi?
Of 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 of.
Merhabalar.
Ne işin var senin burada Erdinç?
Canına susamış galiba.
Ne arıyorsun burada?
Konuşmaya geldim İrfan abi.
Ama ben konuşmak istemiyorum Erdinç. Şu anda yapmak istediğim tek şey seni bir güzel pataklamak. Şöyle sarmak, vurmak, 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 inletmek istiyorum. Ağzını burnunu kırmak istiyorum. Çeneni dağıtmak istiyorum.
Ne yapıyorsun İrfan abi?
Ama yapamıyorum. Yapamıyorum. Niye? Kızıma söz verdim. Kızıma söz verdim, sana dokunmayacağım.
Ama ben öyle bir söz vermedim. İstersen hemen gırtlağını sıkabilirim. İrfan abi.
Al bakalım Cino, bunu hak ettin, tebrikler.
Teşekkürler.
Evet, şimdi geleneksel cin dansımız başlasın.
Evet, en sevdiğim bölüm Gülperi. <laughs> Şu kupayı bırakır mısınız? <laughs> Evet Gülperi, dansa hazır mısın?
Cino!
<laughs> Ha?
Cino!
Küçük efendi Barış beni çağırıyor.
Cino! Hemen git Cino. Sonra dans ederiz.
Sonra mı? Ama geleneksel cin dansını yapmamız için bin yıl daha beklememiz gerekecek. Tamam tamam, gidiyorum. Hoşça kal. <laughs> Bil bakalım küçük efendi, geleneksel cin kupasını kim kazandı? <laughs> Hı, tabii ki ben, Büyük Cino.
Ya ne güzel. Tebrik ederim Cino.
Küçük efendi, hu hu, Barış. Neyiniz var efendim? Neyiniz var?
Alara Cino. Ya sanırım başka birini buldu. Baksana.
Senin adına üzüldüm küçük efendi.
Ya üzülmekten başka bir şey yapmalısın Cino. Mesela aramızı düzeltebilirsin.
Ben çöp çatan mıyım küçük efendi? Alara başka birini bulduysa ona mutluluklar Alara dilemekten başka bir şey yapamazsın küçük efendi.
Ama Cino...
Aması maması yok biliyorsun, ben insanların özgür iradelerine müdahale edemem ama senin moralini düzeltebilirim. Aşk acısına ne iyi gelir biliyor musun? Ha, şöyle güzel iki tane çilekli turta, ha ne dersin? <laughs> İşte turtalar. <laughs> Bakar mısın? Hmm, mis gibi. Küçük efendi, istersen seninle gezintiye gidelim ha, ne dersin? Dur dur, daha iyi bir fikrim var. Sinemaya gidelim, dans edelim ha. Bak turta turta. <laughs> Çok lezzetli. Hı? Hadi sen bilirsin.
Kızımla görüşmeni yasaklıyorum Erdinç. Bir daha kızımın yanına beş metreden daha fazla yaklaşırsan çok fena yaparım ona göre.
Ama İrfan abi ben Banu'yu seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum. Tamam, yaptığım doğru değildi. Yani çıkıp karşına kızının erkek arkadaşı benim demem gerekirdi. Ama diyemedim işte.
Diyemedin. Diyemezdin de. Çünkü biz düşman sayılırız. <laughs> Seni gördüğüm anda olmaz diyeceğimi biliyordum değil mi Erdinç? Şimdi de söylüyorum. Olmaz, olmaz, olamaz. Havada bulut Erdinç, sen Banu'yu unut. Hadi gidelim. Yürü.
Çok kızgınım. O kupayı nasıl kaptırırsınız şapşallar? Basit bir yarışmayı bile kazanamıyorsunuz.
Haklısınız efendim. Ne söyleseniz haklısınız.
Ama yarışmada hile vardı.
Aptal, o hileyi yapan bizdik. Yine de kazanamadık.
Haklısınız Sayın Eris ama emin olun bin yıl sonraki festivalde biz kazanacağız.
O zamana kadar kurbağa olarak kalmaya ne dersiniz? Sıfırcı?
Hayır.
Kapayın çenenizi.
Bir şey anlamıyorum.
Belki vakit bulamamış. Yani ne bileyim, yani işleri vardır.
Ya nasıl vakit bulamıyor ya? Ya Alara tatile gittiğinden beri beni hiç aramadı Sena.
Belki çok meşguldür. Yani vakit bulamamıştır seni aramaya.
Bu saçma mesajları çekecek vakti buluyor ama. Şuna baksana.
Bakayım. Burada yeni biriyle tanıştım. Galiba aşık oluyorum. Çok garip değil mi? Yani sen bir arayıp konuşsana.
Ulaşabilsem arayacağım ama mesaj attıktan sonra hemen kapatıyor telefonunu. Heh, al işte o saçma sapan mesajlarından bir tane daha. Bak okuyorum. Ben burada çok mutluyum. Sanırım yazın sonuna kadar kalacağım.
Şu telefonu kapayalım da gıcık Barış arar şimdi.
Ya Mert çok kötüsün ya. Sana boşuna namert Mert dememişler.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Al işte telefonu yine kapalı bak.
Haklısın ama ne yapalım ki?
Ne o? Alara açmıyor mu telefonu? E açmaz tabii oğlum. Şimdi kim bilir hangi delikanlıyla Antalya sahillerinde keyif çatıyordur. <laughs>
Ya sen kendi işine baksana Mert.
Ya Barış'cığım, ben senin iyiliğin için söylüyorum dostum. Bence sen unut bu Alara'yı. Son iki, üç, dört. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise.
Çalıştırın o kuş beyinlerinizi aptallar. Akademiyi ele geçirecek bir kötülük planı yapmazsak Eris hepimizi o dipsiz kuyuya hapsedecek. Hem de sonsuza kadar.
Bizim adımız çıkmış dokuza inmez sekiz hocam. Hesapta kötü cinleriz ama daha adam gibi bir kötülük yapamadık ya.
Doğru. Henüz okulu ele geçirebilecek boyutta kötülük yapamayacağımıza göre yol yakınken dönüp iyi cinler mi olsak yoksa?
Büyük cini kötülükle alt edemedik, belki iyilikle alt edebiliriz. Hmm, mantıklı. Deneyelim. Taş atacağız da kolumuz mu yorulacak canım?
Kapayın çenenizi. Gelin buraya şapşallar. Büyük cini alt etmek o kadar kolay mı sanıyorsunuz? Kara surat bile alt edemedi onu.
Kara surat mı?
Kara surat mı? Evet ya. Niye benim aklıma gelmedi daha önce?
Kara surat kim?
O karanlıkların efendisi, bütün kötülüklerin babasıdır. Her şeyden önemlisi de büyük cinin de en eski düşmanıdır.